Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere kısaca Google Classroom'la ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Google Classroom, Google tarafından okullar için geliştirilen ve ders materyallerini kağıtsız bir şekilde oluşturmayı, dağıtmayı ve notlandırmayı basitleştirmeyi amaçlayan ücretsiz bir web hizmeti. Google Classroom hakikaten çok etkili bir uygulama. Öğrencilerin klasörlerini düzenlemek için zaman kazandırıyor. Ee, öğrencilerin çalışmalarına ulaşmamızı çok kolaylaştırıyor. Aynı zamanda oluşturması ve kullanması çok kolay. Şimdi beraberce Google Classroom nasıl oluşturulur ve başlangıç seviyesinde neler yapabiliriz Google Classroom'da bunu görelim. Evet, bu bir Chrome sayfası. Chrome sayfasında Google Classroom'a nasıl ulaşabiliriz? Google Classroom'a ulaşmak için aslında iki tane yolumuz var. Bir tanesi buradaki dokuz nokta vasıtasıyla. dokuz noktaya bastığınız zaman arkadaşlar aşağıya indiğinizde burada Google Classroom'u görebiliyorsunuz. Buraya basıp Google Classroom'a ulaşabileceğiniz gibi aynı zamanda buraya classroom nokta google nokta com yazarsanız sizi sınıfların ana sayfasına götürüyor. Sınıfların ana sayfasına geldik ama gördüğünüz gibi burası boş. Sınıf oluşturmak için yapmanız gereken şey çok basit. Şuradaki artı düğmesine basmak. Bastığınız zaman size iki tane alternatif veriyor. Sınıfa katıl ve sınıf oluştur. Genellikle öğrencilerimiz sınıfa katılıyor. Öğretmenlerse sınıf oluşturuyorlar. Biz şimdi öğretmen olarak sınıf oluşturalım. Google, Google Classroom'un okul hesapları üzerinden kullanılmasını istiyor ama biz eğitim amaçlı olduğundan dolayı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar şahsi hesabımızdan. Bilgileri giriyoruz ve oluştur diyoruz. Evet ve sınıfımız oluştu arkadaşlar. Şimdi burada görünen ana arayüzü bir tanımaya çalışalım. Solda üç tane çizgimiz var. Burada sınıflarımızı görebiliyoruz. Şu an sadece bir tane sınıfımız var. Sınıfımızın takvimini görebiliyoruz. Yapılacaklar, öğrencilerin işte yaptıkları ya ve yapacakları ödevler vesaire burada buradan takip edilebiliyor özet olarak. Arşivlenmiş sınıfları buradan görebiliyorsunuz. Bir kısım ayarlara buradan girebiliyorsunuz. Hepsine ayrıntılı bakacağız. Burada sınıfımızın adı var. Tekrar sınıfımızın adı var. Sınıf kodu var. Öğrencilere bunu paylaşarak sınıfa girmelerini sağlayabiliyorsunuz. Sol tarafta teslim tarihi yaklaşan ödevleri görüyorsunuz. Yukarıda dört tane menü görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi akış. Akış bu şu anda gördüğümüz yer aslında. Gördüğünüz gibi boş ama buraya yavaş yavaş bir şeyler dolduracağız. Sınıf çalışmaları. Sınıf çalışmalarının içerisinde farklı şeyler koyabiliyoruz. Ödev koyabiliyoruz, testler koyabiliyoruz. Basit tekli sorular koyabiliyoruz. Çoktan seçmeli veya kısa cevaplı. PowerPoint sunumları gibi materyaller koyabiliyoruz. Önceden kullanılmış şeyleri tekrar kullanabiliyoruz. Ve bunların hepsini belli konular altında toparlayabiliyoruz, düzenleyebiliyoruz.
Kişilere gelelim. Burada öğretmenler ve öğrenciler var. Öğretmen ve öğrenci ekleyebiliyorsunuz. Ve burada öğrencilerin notlarını görebiliyorsunuz. Sağ tarafa geldiğimizde burada yine bir kısım ayarları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakacağız buralara tekrar. Burada dokuz noktamız var meşhur. Herhangi bir Google uygulamasına gitmek istiyorsanız buradan gidebiliyorsunuz. Ve bu da hangi hesabı kullandığınızı gösteriyor. Ben şu anda T öğretmen hesabına kullanıyorum. Evet, genel itibariyle sınıf Google Classroom bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş eklentileri yapmaya başlayalım. Öncelikle isterseniz temayı değiştirmeyle başlayalım. Arkada bir temamız var. Diyelim ki ben kimya öğretmeniyim. Kimya ile alakalı bir tema olmasını istiyorum. Mesela şunu seçebilirim. Gördüğünüz gibi bunu seçtiğim zaman arkadaki temamız da aynı anda değişti. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada akış var. Biz akışın içerisindeyiz şu anda. Akışta öğrencilerle farklı şeyler paylaşabiliyorsunuz. Neler paylaşabiliyorsunuz? Öncelikle bir metin yazabilirsiniz. Merhaba sevgili öğrenciler dedim ve yayınladım. Şimdi metin yayınlayabildiğiniz gibi farklı şeyler de yayınlayabiliyorsunuz. Tekrar bakalım. Buraya bir şeyler eklemek istiyoruz. Ama neler ekleyebiliriz? Şuradan bakalım. Drive'dan ekleyebiliriz. Herhangi bir bağlantı, link ekleyebiliriz. Bilgisayarımızdan bir dosya ekleyebiliriz veyahut da YouTube'dan bir video ekleyebiliriz. Şimdi bunların hepsini deneyelim. Mesela Google Drive'a gidelim arkadaşlar. Hoş geldiniz dedik ama birazcık şey oldu belki. Renksiz oldu. Ben bir resimle hoş geldiniz demek istiyorum. Evet. Ve yayınla diyorum. Ve gördüğünüz gibi akışımızdaki ikinci yayınımız bu şekilde olmuş oldu. Şimdi ikisi de aynı olduğundan dolayı e, şunu silebiliriz. Peki nasıl sileceğiz yayını? üç noktaya geliyoruz ve sil diyoruz. Evet, sileyim mi? Sil, sil. Şimdi gördüğünüz gibi e, Türkçe karakterlerle yazmamış olduk bunu. Yaptığımız bir şeyi nasıl değiştirebiliriz? Türkçe'ye getiriyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında tekrar düzenle diyoruz. Ve düzenliyoruz. Evet. Şimdi resim paylaştık. Başka neler paylaşabiliyoruz? Tekrar şuradan bakalım. Ekle diyorum. Bir bağlantı paylaşalım mesela. Bağlantı dediği link arkadaşlar. Diyelim ki kimya ile alakalı çok güzel bir İngilizce site var. İsmi web elements nokta com.
Bağlantıyı ekliyorum. Ve bağlantı geldi buraya arkadaşlar. Bu siteyi mutlaka inceleyin diyorum ve paylaşıyorum. Tamam, link paylaştık. Başka ne yapabiliriz? Dosya paylaşabiliriz bilgisayarınızdan veyahut da YouTube'dan bir video paylaşabiliriz. YouTube'a gidelim mesela. Bu videoyu diyelim. Yayınla diyorum. Ve yayınladı. Evet. Bazen şöyle bir durum olabiliyor arkadaşlar. Bir duyuru yapmak istiyorsunuz mesela ama duyuruyu yarın gitmesini istiyorsunuz ama bugünden postalamak istiyorsunuz. Böyle bir durumda bir yayını planlayabiliyorsunuz önceden. Nasıl? Bunu nasıl yap- yapıyoruz peki? Yine aynı şekilde sınıfınızda paylaşın diyoruz. Bu sefer başka bir video paylaşalım mesela. YouTube. Şimdi e, bu e, yayını yaptım ama bunun mesela ben önümüzdeki hafta öğrencilere gitmesini istiyorum. O zaman yayınla demiyorum da yanındaki oka basıyorum ve bunu planla diyorum. Ve bunu bugün göndermiyorum da bir sonraki hafta gönderiyorum. Mesela ayın on sekizinde istediğiniz bir saatte bu video yayınlanıyor. Aynı şekilde şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir yayın yapacaksınız, proje. Projeyle ilgili farklı düşünceleriniz var ama bu şeyiniz bitmemiş yani. Mesela sayfa sayısını biliyorsunuz. iki ile dört arasında. Ama başka maddeler de olacak. Onları daha bilmiyorsunuz. Dolayısıyla nokta nokta koyuyorsunuz ve bunu yayınlamıyorsunuz. Planlamıyorsunuz ama taslak olarak kaydediyorsunuz. İleride aklınıza başka şeyler geldiği zaman bu yayını geliştirip hazır olduğu zaman da yayınlayabilir veya planlayabilirsiniz. Taslak olarak kaydet diyorum. E, taslak olarak kaydettiğiniz yayınlar ve gelecekte planladığınız yayınlar yukarıda görülüyor arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman bir tanesi taslak olarak görünüyor. Bir tanesi de e, önümüzdeki hafta yayınlanacak şekilde görünüyor. Evet, akış kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tamam sınıfımız var ama henüz öğrencimiz yok. Kişilere gelelim. Kişilerde biraz önce söylediğim gibi öğretmen ekleyebiliyorsunuz. Yardımcı bir öğretmen ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz zaman ne oluyor? O öğretmen diğer öğrencilerin notlarını görebiliyor. Yani siz ne yapabiliyorsanız yaklaşık onları yapabiliyor. Şimdilik onu eklemeyelim ama bir tane öğrenci ekleyelim.
Benim öğrenci hesabımı ekliyorum arkadaşlar. Evet. Ekledim ama burada sadece davet edildi diyor arkadaşlar. Bu öğrencinin tam olarak eklenebilmesi için bu daveti kabul etmesi lazım. Şimdi bu öğrenci bir tane mail aldı. O maildeki daveti kabul ederse bu sınıfa eklenecek. Şimdi isterseniz öğrenci hesabına gidelim ve öğrenci ne görüyor? Öğrenci tarafından anlamaya çalışalım. Evet. Şimdi Opera browser'ını açtım. Buradan başka bir classroom açıyorum. Bu benim öğrenci hesabım arkadaşlar. S student. Ee, öğrenci hesabında gördüğünüz gibi burada bir sınıf yok. Şimdi bu öğrencinin mail adresine gidelim. Gördüğünüz gibi on bir C sınıfına davet edilmiş. O maili açtığımız zaman katılacak mısın diye soruyor. Ben katıl diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu öğrenci artık bu sınıfa katıldı ve öğretmenin gönderdiği bütün e, şeyleri de görebiliyor şu anda. Şimdi bir de öğretmen hesabına tekrar geri gidelim o zaman. Evet. Artık alttaki davet edildi yazısı yok. Öğrencimiz sınıfımıza kaydoldu. Evet. Şimdi öğrenci eklemenin aslında ikinci bir yolu daha var. Şöyle ki sınıfınıza gidebiliyorsunuz. Sınıfınıza gittiğinizde şuradaki kodu öğrencilerinizle paylaşabiliyorsunuz. Öğrencileriniz kendi Classroom hesaplarına gidiyorlar ve videonun başında göstermiş olduğum artı düğmesine basıyorlar. Sınıfa katıl diyorlar ve sınıfa katıl dedikten sonra kod olarak bu kodu yazıyorlar. Bu şekilde sınıfa kaydolmuş oluyorlar. Evet, şimdi sınıf çalışmalarına bir bakalım arkadaşlar. Sınıf çalışmalarına tıkladığımızda burada bize farklı alternatifler veriyor. Biz mesela materyal ekleyelim birinci aşamada. İlk dersimizde yaptığımız sunumu öğrencilerimizle paylaşalım. Buraya bir şey ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Sunumumuz Drive'ınızdaysa buradan, dosya bilgisayarınızdaysa buradan ekleyebilirsiniz. Benimki Drive'ımda. Evet. Sunumumu ekledim gördüğünüz gibi. Paylaşmak için yapmam gereken tek şey yayınla demek. Ve ilk dersimiz burada arkadaşlar. Ee, şimdi başka bir şey oluşturalım. Diyelim ki ödev oluşturalım. İlk portfolyo ödevimiz, ödevimiz olsun.
Evet. Kendinizi kısaca tanıtan bir makale yazınız dedik. Puan buradan belirleyebiliyorsunuz. Bu artık ödev olduğundan dolayı notlandırabiliyorsunuz. on puan diyelim. Teslim tarihi belirleyebiliyorsunuz. Diyelim ki yarına olmuş olsun. Ee, konumuz hala yok. Ee, notlandırma anahtarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun diğer adı rubrik. Şu anda buna girmeyeceğiz ama çok güzel bir uygulama. Ödev ver diyorum. Ve gördüğünüz gibi ilk ödevimiz de buraya gelmiş oldu. Bu aşamada sınıfınıza gittiğiniz zaman arkadaşlar artık şu sol tarafta teslim tarihi yaklaşan bir ödev göreceksiniz. Tekrar sınıf çalışmalarına gidelim. Ee, sınıf çalışmalarında da bir takvimimiz var. Bu sınıfa ait bir takvim var. Takvime bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayın on ikisinde bu portfolyo ödevini eklemiş oldu sınıf e, takviminde. Evet. Şimdi e, yalnız şöyle bir şey var. Bu portfolyo ödevleri uzayacak. bir, iki, üç, dört, beş. Sunumlar uzayacak. Sunum işte birinci dersin, ikinci dersin sunumu vesaire. Bunlar bir süre sonra birbirine karışabilir. Bunların yanında farklı şeyler de ekleyebiliyorsunuz. İşte test ödevi yapabiliyorsunuz. Tekli sorular ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsi birbirine karışma durumu olabilir. Dolayısıyla bunları gruplandırmada fayda var. Peki nasıl gruplandıracağız? Bunları konular altında gruplandırabiliriz. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Yeni bir konu oluştur diyelim ve portfolyo ödevleri demiş olalım. Gördüğünüz gibi portfolyo ödevleri adında bir tane konu oluştu. İkinci bir tane daha konu oluşturalım. Ders sunumları diyelim buna da. Ekle diyorum. Evet, iki tane başlık oluştu burada arkadaşlar. Şimdi mesela bu portfolyo ikincisinin altına girecek. Yapmanız gereken sadece tutmak ve onun altına koymak. Sunumda ders sunumlarının altına gelecek. Onu da alıp buraya koyabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi ben bir ödev verdim aslında. Burada portfolyo ödevi vermiş oldum. Şimdi bu ödevi tekrar gidip bakalım bir içine. Gördüğünüz gibi burada sıfır kişi teslim etti. Ödev bir kişiye atandı diyor. Bir kişiye atandı çünkü benim bir tane öğrencim var sadece ve o öğrencim de henüz teslim etmedi. Peki bütün bunlar öğrenci cephesinde nasıl görünüyor? Şimdi ona tekrar geriye bakalım. Öğrenci ekranını paylaşayım sizlerle.
Evet, akış güncellendi diyor. Çünkü ben farklı şeyler ekledim. Güncelle diyorum. Bu benim öğrenci hesabım. Tekrar hatırlatıyorum. Sol tarafta gördüğünüz gibi ödevimiz artık belirdi. Ee, ve işte portfolyomuz burada belirdi. Sunumumuz burada belirdi. Şimdi ödev tarihimiz yaklaşmış. Bir ödeve gidip bakalım buradan. Öğrenci nasıl görüyor? Ee, öğrenci, öğretmen demiş ki kendinizi kısaca anlatan bir makale yazınız. Şimdi bir makale yazacak öğrenci ama nereye yazacak bunu? Bu yorum olarak eklemeyecek. E, yapması gereken şey ya bir e, doküman eklemek veyahut da oluşturmak. Mesela Microsoft'ta bir makale yazıp buraya ekleyebileceğiniz gibi bir Google dokümanı da oluşturabilirsiniz. Veyahut da Drive'ınızda hazır olan bir doküman varsa onu direkt ekleyebilirsiniz. Ben Drive'da bir doküman hazırlamıştım, onu ekleyeyim. Google Drive diyorum. Evet. Benim hakkımda makale burada. Ekledim öğrenci olarak. Şimdi teslim et diyorum. Evet. Ve şu anda teslim ettim arkadaşlar. Şimdi ben sayfama gittiğim zaman öğrenci olarak teslim tarihi yaklaşan ödevler hiçbir şey yok. Biraz önce bir tane vardı. Onu da ben verdim ve şu anda hiçbir ödevim kalmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar öğretmen kısmına bakalım. Ee, şimdi gördüğünüz gibi teslim edenler bir kişi, sıfır öğrenci atandı. Yani biraz önceki öğrenci yaptığından dolayı o artık teslim etmiş oldu. Ödevini yapmayan kimse kalmamış oldu. Şimdi bu ödevi görüntüleyelim beraberce. Evet, bu öğrencimiz ödevini yapmış. Ödevi de burada. Notunu verebilirim ama öncelikle bakmam lazım tabii ki. Evet. Ödev geldi arkadaşlar. Bakıyorum, hmm, gayet güzel bir yorum. Gayet güzel bir makale. İsterseniz farklı yerlerini seçip işte e, buraya yorumlar yapabilirsiniz. Ben bir yorum eklemiyorum şimdilik. Çok güzel olmuş diyorum. on üzerinden on veriyorum. Şimdi bu not kaydedildi ama öğrenciye geri verilmedi. Öğrenci bu notu şu anda göremiyor. Ama geri ver derseniz şimdiden sonra öğrenci bilgilendirilecek ve eklediğiniz notları görebilecek. Geri ver diyorum. Ve şu andan itibaren öğrenci notunu görebiliyor. Evet, sınıf çalışmaları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir durum olabiliyor. Öğretmen arkadaşlar genellikle birden fazla sınıfla çalışıyorlar. Şimdi biz bir sınıfla çalıştık ama diyelim ki sadece bizde on bir C sınıfı yok da çok farklı sınıflar var. C sınıfı, D sınıfı, E sınıfı. Yeni sınıflar nasıl oluşturabiliriz? Daha doğrusu bu sınıfı nasıl kopyalayabiliriz? Çünkü diyelim ki on bir C'de bir, bir kısım materyaller oluşturduk. Bu materyallerin diğer sınıflarda da olmasını istiyoruz. Yapmamız gereken şey şöyle arkadaşlar. Şu soldaki menüye gidiyorum. Sınıflara gidiyorum.
Şurada gördüğünüz üç noktaya basıyorum ve kopyala diyorum. on bir C olmasın da bu bizim on bir D sınıfımız olsun. Ve oluştur diyorum. Sınıfımız oluştu. Şimdi bir tane daha kopyalayalım arkadaşlar. Bu da bizim mesela E sınıfımız olsun. Şimdi sınıfı kopyalarken arkadaşlar bir nokta var. E, konular ve sınıf çalışmaları kopyalanıyor ama öğrenci listeleri ve duyurular kopyalanmıyor. C sınıfı bizim orijinal sınıfımız. D sınıfına bir bakalım. Gördüğünüz gibi akış boş. Kişilere bakıyoruz. Bir öğrencimiz var diğer sınıfta, o yok. Ama sınıf çalışmalarına baktığınız zaman sınıf çalışmalarını aynen görebiliyorsunuz. Yalnız taslak şeklinde bunları isterseniz düzenleyip yeni sınıflarınızda da paylaşabiliyorsunuz. Şimdi ben sınıflara tekrar geri gitmek istiyorum. Sınıflar. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bu sınıflardan bir tanesi aslında size gerekmiyor. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Bu durumda yapabileceğiniz şey sınıfınızı arşivlemek arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üç noktaya gidiyorsunuz ve arşivle diyorsunuz. Arşivlediğinizde arkadaşlar artık bu sınıf pasif hale geliyor. Yani içindeki dokümanlara falan ulaşılabiliyor ama yeni bir şey ekleme çıkarma yapamıyorsunuz. Peki o sınıfa nasıl ulaşabiliyorum? Yine şu üç çizgiye geliyorum. Arşivlenmiş sınıflara bakıyorum. Gördüğünüz gibi on bir E sınıfı burada. Bu sınıf hiç işinize yaramayacaksa eğer o zaman basıyorsunuz arkadaşlar ve sil diyorsunuz ve siliniyor. Tekrar bir sınıflarımıza geri gidelim. on bir C sınıfındaydık. Bu bizim ana sınıfımız. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Akışta farklı yayın paylaşmayı göstermiştik zaten. Şimdi bir tane daha paylaşalım arkadaşlar. Diyelim ki haftaya sınavımız olacak. Bu yayını bütün sınıflarınıza, diyelim ki on sınıf var, on defa yayın yapmanıza gerek yok. Bütün sınıflarınıza bir seferde gönderebiliyorsunuz. Peki nasıl? Şuraya tıklıyorsunuz. Ve on bir C, on bir D varsa E, F, G bütün sınıflarınızı seçerek bu postunuzu bütün sınıflarınızda yayınlayabiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi şu anda on bir C sınıfındayım. Ama mesela on bir D sınıfına gittiğim zaman yine aynı yayını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şey sınıf çalışmaları için de geçerli. Sınıf çalışmalarına gidiyorum. Diyelim ki yeni bir tane soru oluşturacağım. Soru yazıyorum. Ee, kısa cevap olabildiği gibi çoktan seçmeli soru da yapabiliyorsunuz.
Yalnız bu soruyu sadece on bir D sınıfında değil de ben diğer sınıfta da kullanmak istiyorum diyorsanız şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. İkisini de seçiyorsunuz ve soruyu sor diyorsunuz. Şimdi ben on bir D sınıfındayım. on bir D sınıfında bir soru sordum. Ama diğer sınıfı da seçmiştim. Oraya bir daha bakalım. on bir C'ye. Sınıf çalışmaları. Gördüğünüz gibi bir tane soru sorulmuş burada. Diğer sınıfta paylaştım. Burada da göründü arkadaşlar. Evet, birden fazla sınıfta çalışmada bu şekilde. Şimdi beraberce ayarlara bir daha bakalım isterseniz. İki yerde vardı. Bir tanesi burası. Sınıfınızın ismini değiştirebiliyorsunuz buradan. Açıklama ekleyebiliyorsunuz. Ee, bu bölüm, oda ve konu kısımlarını değiştirebiliyorsunuz. Sınıf kodunuz burada. Bunu kopyalayabiliyorsunuz, sıfırlayabiliyorsunuz. Ee, bütün öğrencileriniz geldikten sonra devre dışı bırakmayı tercih edebilirsiniz mesela. Notla alakalı ayarlar da burada arkadaşlar. Notları toplam puan şeklinde veya ağırlıklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu şimdi göstermeyeceğim. Ayarladıktan sonra notu öğrencilere göstermeyi tercih edebilirsiniz veya etmeyebilirsiniz. Mesela toplam puan, öğrenciler toplam puanları görsünler diyorum. Not kategorileri ekleyebilirsiniz. İşte mesela yazılı sınav, sözlü sınav, portfolyo notu vesaire. Bunları buradan değiştirebiliyorsunuz. Kaydetmeniz gerekiyor tabii ki. Ve son olarak şu sol tarafta da bir kısım ayarlar var. Oraya da bakalım. Sol taraftaki ayarlarda da genelde bildirimlerle ilgili şeyleri görebiliyorsunuz. Eğer e, bildirimleri hiç almak istemiyorsanız tamamen kapatıyorsunuz. Hiçbir bildirim almıyorsunuz. Ama bir kısım şeyler için bildirim almak istiyorsanız onu da seçebiliyorsunuz. Mesela bir sınıf için bildirim alıp diğer sınıf için almamayı tercih edebilirsiniz. Veya bir sınıfın, on bir C sınıfının sadece bir kısım şeyler için bildirim alıp bir kısım şeyler için almamayı tercih edebilirsiniz. Evet, ayarlar da bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle Google Classroom'la ilgili videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.